Selam canlar, nabıyonuz? Bugün 200 obuşa özel soru cevap yapıyoruz. İlk soruya geçecek. Yaşım 14. Okuduğum sınıf 8A. Boyum 1.57 falan. Ben de seni aşkı. Sıradaki soruya geçecek. İyi baby'm, sen nasılsın? Kesinlikle siyah. Gece. Sizi K-pop'a her türlü satarım. Tabii ki ikisi de benim için çok değerli. Minho, Felix ve Jongin. Tabii ki diğerleri de aşklarım. Şimdi en çok beğendiğim soruya geçecek. Bir gün YouTube'da K-pop komik anlar izliyordum, karşıma Stray Kids komik anlar videoları çıktı. İşte neyse, birkaç gün izledikten sonra grup hoşuma gitti ve birdenbire nasıl olduysa işte baktım, Stray Kids bağımlısı olmuşum. Aslında grubu daha çok sevmemin nedeni şarkılarıydı. Akgün Kavarna'yı biliyorsunuzdur herhalde. Ben onun ilk kez K-pop dinliyorum serilerinin hepsini izledim ve Stay olmamın asıl sebebi ben de ilk kez Stray Kids dinlediğim için Thunderous'a bayılmıştım. Şarkı cidden aşırı bağımlılık yapmıştı. Sabah akşam dinliyordum. Bir de şunu itiraf edeyim, Hyunjin'e uzun süre baktıkça ona aşık olmuştum. Neyse, artık videoyu bitirelim. Tüm soruları da cevapladık. Artık gitme zamanı, hoşça kalın. Pamuk şekerlerim. Sizi seviyorum.